Buradan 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 çıkıyoruz. Gel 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 gel. Çık. Hop. Çık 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 çık. Çık.
Nereden gidiyoruz?
Yukarı. Yine yukarı çıkacağız. Hadi bakalım. Hadi kuzum. Hadi. Şimdi bir tünelden geçeceğiz. Hızlı gidelim. Kız geliyorum bak, üstüne kayarım, çok ol. Hadi. Ay kız burası da çok zormuş. Kız burası zormuş.
Anneleri oraya.
Oo. Anneler için biraz zormuş burası. Evet, büyük kaydırağa doğru gidiyoruz. Hadi. Hadi. Üçümüz de. Durun, kaymayın, bekleyin. Bekleyin.
Bir,
Ay bekle. Poz verin.
üç.
Poz verin. Bay bay yapın.
Bye bye.
Görüşürüz deyin. Hadi bir, iki, üç.
Bye bye.
Oo. Hadi Elif. Oo.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi.
Hadi.
Hadi.
Ay.
Hadi.
<laughs> Çok.
Anne. Şöyle bana ben
<laughs> Tamam aşkım. Gördün mü?
Anne Elif bu çocuk yine yedi kaynısını.
Bakıyorum da Elif'in hoşuna gitti.
Anne.
Heh.
Ben zıplayabilmek için ama şu taraftan geçiliyormuş.
Git. Heh.
Bak. Şöyle şöyle. Bak şimdi yaptık yaptık.
Sonra ablan zıplamaya gitti. Hadi sen de kay gel. Sen de zıplarsın. Seviyorsun sen. Şimdi geliyor. Ya şuraya binsene şuraya. Hayır olur mu öyle şey? Bin oraya. Heh. Oo. <laughs> Çok zevkli değil mi?